Lokman, nasılsın?
Efendim. İyiyim. Sıra bekliyoruz.
Evet, çok sıra bekliyoruz. Lokman sen bu arada Nihat Eymen
Bay- bayram yoğunluğu var. Nihat Eymen nerede?
Nihat Eymen nerede nerede Nihat Eymen nerede?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz Nihat Eymen?
Bayram olduğu için arabamızı yıkıyoruz arkadaşlar.
Evet. Arife günü olduğu için yarın bayram. Yani bayrama temiz çıkmak için ne yapıyoruz Nihat Eymen?
E, arabamızı yıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de e, biz diğer videoda e, ben oruçluydum arkadaşlar.
Hayır.
E, sonra sonra gidecektik arkadaşlar.
E, e sabırı kalk. Hı?
Ben şimdi oruçluyum. Kahvaltı bilemedim, su bile içmedim.
Nihat Eymen.
Evet.
Nihat Eymen tuttu. Dayanıyor.
Nihat Eymen evet dayanıyor. Yani şu an zaten saat bire yakın. Ee, yani yaklaşık bir yedi sekiz saatimiz.
Arkadaşlar siz Kafa Topu ikiyi yüklediniz mi?
Daha, daha bugün yüklendiği için o video yeni yeni yorumlara yazarlar. Şimdi ben sana nasıl şey soracağım. Heyecanlı mısın? Sen de şu öndeki arabalar gibi köpük ve su yapacaksın. Lokman.
Tamam.
Efendim.
Nihat Eymen sence köpüğe dayanabilir mi? Köpük gerçi çok etkisi var.
Köpüğü dayanır da tazikli suya dayanamaz.
Su. <laughs> Nihat Eymen sen de yapacak mısın böyle su sıkacak mısın?
Yapacağım.
Yapabilir misin sence? Yani sence, sence o kolay iş mi?
Kolay değil.
Kolay mı Lokman sence?
Hayır değil. Çünkü o bayağı bir tazikli olduğu için, basınçlı olduğu için geri atıyor.
Basınçlı değil mi? Nihat Eymen duydun mu?
Evet, bakalım Nihat Eymen tutabilecek mi?
Evet Nihat Eymen.
Arkadaşlar bir de abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın arkadaşlar.
Kalp atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videolarımızdan daha çok istiyorsanız arkadaşlar biz çekeriz. Ee, bizden bizden de ne istiyoruz arkadaşlar?
Ne istiyoruz?
O e, otuz iki beş yüz e, beğeni istiyoruz arkadaşlar.
Ya Nihat Eymen ya. <laughs> Nihat Eymen. Ee, şu öndeki arkadaş gerçekten bizi çok bekletti.
Bayağı bizi bekletti. Aynen. Şu an çıkıyor herhalde.
Evet.
Yani arabasını o kadar yavaş yıkadı ki değil mi Nihat Eymen?
Evet.
Neyse neyse neyse.
Arkadaşlar sanki
Evet abi, sıra bizde.
Sıkıntı yok.
arabası e, arabası sanki kral ya.
Değil mi Nihat Eymen? Sanki kraliyet arabası.
Harbiden ya.
Neyse. Şimdi araba gidiyor zaten. Sıra bize geliyor o zaman. Burada videoyu kesiyorum.
Arkadaşlar çok izliyoruz.
Aşağıda tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz. Şimdi başlıyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi araba, arabamızı geldik arkadaşlar. Şimdi arabamızı yıkayacağız arkadaşlar.
Paspaslarını alalım Nihat Eymen o zaman. Yavaş öyle değil Nihat Eymen. Şöyle tut gel gel bak. Bir dakika. Hayır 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 öyle yapma. Götür Nihat Eymen götür. Ha, koy orada Nihat Eymen yere. Şimdi diğer tarafı da yapalım. Diğer tarafı da yapalım. Diğer tarafını paspasını yapalım.
Oo çıkarmış, o zaman arkadakini çıkaralım. Lokman abim çıkarmış bunu demek ki.
Arkadakiler de var ama.
Evet. Çıkar onu da. Şimdi sen de fırçalayacaksın. Lokman fırça nerede?
Efendim?
Fırça nerede? Fırça.
İşte burada geldi.
Nihat hemen al. Nihat hemen al. Fırçayı al. Hemen fırçala Nihat hadi. Yap yap yap. yap. Bastır Nihat hemen bastır. <laughs> Yap Nihat hemen, evet evet evet.
Araba arkadaşlar, en iyi araba bizim olacak.
Nihat hemen diğer tarafa geçelim. Lokman buradan köpük sıkacak. Geç çabuk. <laughs>
Aa!
Evet Nihat hemen evet.
Aa!
Öne sıkmadın Lokman. Önde önde. Lokman. Önde yok. Nihat Lokman ne yaptın? Nihat Eymen. <laughs> Hadi devam devam devam. Burada yoktu Lokman bak.
Evet, güzel yap, güzel güzel.
Gibi.
Güzel yap. Evet.
Lokman bir tane daha fırça alsana varsa öyle fazla. Hadi Nihat hadi. Evet Nihat hemen gel. Gel buradan yap gel. Bak buraları yap önü önü. Bak Lokman buraları köpük yapmamış Nihat hemen buraları yapman lazım.
Dur tekerlekleri.
Bak bak buraları yapmamış Nihat hemen bak ön tarafları yapmamış. Evet. Evet Nihat hemen evet.
Dur bak şurası çok önemli.
Evet Nihat Eymen.
Ver bakayım bana.
Şimdi Lokman abine ver Nihat Eymen. O paspaslar da güzelsin. Nihat Eymen nasıldı? <laughs> Nihat Eymen senin yüzüne bak ne olmuş Nihat Eymen.
Şu şeyini. Arkadaşlar şu şeyini ben yapayım mı sen?
Sen, yüzüne bak yüzüne her tarafın köpük olmuş. Lokman abi seni de yıkamış.
<laughs>
Al Nihat Eymen gel. Lokman abi seni de yıkamış.
Sağ ol.
<laughs> Bir şey değil. Yap yap bastır bastır evet. Lokman sen ne yaptın?
Şimdi ben bunları fırçalayacağım. Hepsini içine koy, tamam mı? O, o, onun içine koy.
Nasıl? Ama yıkayacağız ya tek tek öyle sonra çıkalım.
Tamam, orada yıkayacağız. Yıkayacağız, alacağız. Yıkayacağız, alacağız.
Hadi yeter bastır Nihat Eymen şimdi Lokman abi yardım et. Evet.
Tut. Tut şöyle bak.
Evet Nihat Eymen.
Heh. Evet. Tamam. Bak onları bunun içine koy.
Nihat Eymen nasıl? Araba yıkamak nasıl bir şey?
Ne?
Araba yıkamak nasıl bir şey?
Lütfen.
Beğendin mi?
Evet.
Yavaş yap üstün ıslanmasın. Evet. Lokman sen köpüğü arabanın ön tarafına sıkmadın.
Sıktım da orada şu boşluk oldu biraz.
Nihat Eymen o artık gitti. Bak burayı görüyor musun Nihat Eymen?
He.
Görüyorum.
Burada bir cihaz var tamam mı? İçeride de bak görüyor musun?
Ben yapmak istiyorum.
Bak Nihat Eymen market kısmı var görüyor musun? Orada e, bir fiş veriyorlar. O fişe para veriyorsun tamam mı? Para verdikten sonra buraya okutuyorsun öyle su ve köpük veriyorlar. Yani öyle her zaman onu kullanamazsın.
Ben ben de su yapmak istiyorum.
Bak şuralarda var Lokman bak.
Lokman verir misin?
Lokman evet. Dur Nihat Eymen gel. Önce Lokman abi detaylı yapsın, sonra hemen biz ne yapacağız Nihat Eymen?
Yıkayacağım, ben yıkayayım mı?
Bir de su yeri, evet. Ama işte sana suyu tutabilir misin bilmiyorum, değil mi Lokman?
Ben, ben yıkayacağım.
Tutabilir misin?
Tutarım.
Köpük kolay mıydı? Gerçi köpüğü Lokman sana vermedi.
Valla.
Değil mi?
Evet.
Nihat Eymen. Arabanın her tarafı kapandı. Akay bile bakalım. Bakalım Akay görünüyor mu? Gel bakalım.
Okay.
Akay görünüyor mu? Görünmüyor.
Okay.
Nihat Eymen devam mı?
Arkadaşlar valla çok iyi oldu.
Nihat Eymen gel gel. Gel gel, su zamanı gel. Gel Lokman, sen hep karıştırıyorsun. Bak bak su zamanı gel. Fırçayı bırak şimdi. Gel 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 gel. Nasıl? Nihat Eymen gel. Şimdi Lokman abi sana verecek. Hazır mısın?
Evet.
Koş. Gel gidelim gel.